Bakan. İlk olarak 14 Mart Bilim Büyük Ödülünü almak üzere yerli aşımız Turkovac'ı geliştiren Sayın Profesör Doktor Aykut Özdarendeli'yi sahneye davet etmek istiyoruz. Buyurunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz efendim. 14 Mart Üstün Hizmet Ödülü İstanbul Fatih İlçe Sağlık Müdürü Sayın Doktor Melek Nur Aslan'ı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen. 14 Mart Yılın Başhekimi Ödülü Ankara Şehir Hastanesi Koordinatör Başhekimi Doktor Aziz Ahmet Sürel Beyefendi ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen. 14 Mart Yılın Hekimi Ödülü Ankara Şehir Hastanesi Genel Hastane Başhekimi Sayın Doçent Doktor İhsan Ateş'i sahneye davet ediyoruz. Buyurun lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek müsaadenizle bir süre daha sizin sahnede kalmanızı arz edeceğiz efendim. Şimdi de Covid-19 pandemisi sürecinde fedakarca hizmet veren sağlık çalışanlarımızı temsilen Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen temsilcileri hediyelerini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Batman'dan uzman doktor Gülsüm Kahveci Kılınç, Bursa'dan Profesör Doktor Oğuz Basut, Kastamonu'dan hemşire Büşra Torun, Balıkesir'den hemşire Meltem Bostan, Adıyaman'dan ambulans ve acil bakım teknikeri Emrah Takımsu. Covid-19 salgınında gece gündüz demeden kahramanlık ve fedakarlık gösteren, cesaretin ve merhametin timsali, saygı ve sevgi duyduğumuz hekim ve sağlık çalışanlarımız 2 yıl gibi uzun bir süreçte yeri geldi çocuklarına, annelerine, babalarına sarılamadılar. Geride bıraktıklarına hoşça kal bile diyemediler. Çok çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Sahnede bulunan konuklarımızın temsilciliğinde bütün hekim ve sağlık çalışanlarımıza candan teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Ve özellikle Covid-19 nedeniyle hayatını kaybeden sağlık çalışanlarımızı saygı ve minnetle anıyoruz. Ve sağlık çalışanlarımızın hediye takdiminin ardından Sevgili Merhamet adlı mektubun yazarı Mert Efe Uzun'u ve ailesi